Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önünde neler var? Ekonomist Tunç Şatıroğlu'nun geçtiğimiz günlerde de burada da konuşmuştuk. Bu bankaların döviz transferi için belgelendirme zorunluluğu getirilmişti. Bayram Bey de bu bir sermaye kontrolü demişti. Tunç Şatıroğlu da buna benzer şeyler söylüyor ama devamını da getiriyor. Devamında söyledikleri peki doğruluk payı var mı? Onu konuşacağız. Ayrıca bankalara bugün bir yük daha geldi. TÜFE'ye endeksli uygulanan kıymetlere %60'dan %70'e yükseltme kararı geldi. Diğer taraftan işte %25 zam uygulanmıştı. O %30'a çıkarıldı dün emekli ve memur maaşlarına ama bununla birlikte zam yağmuru da gelmeye başladı. Ete, süte, pasaporta, içkiye, sigaraya, her şeye devasa zamlar geldi. Petrole de birazcık bakacağız. Aşağıya doğru iniyordu. Orada bir yükseliş var ve belki de en önemlilerinden biri FED tutanakları bekleniyordu küreselde. Orada da faiz artışında daraltma yanıltıcı olmasın. 2023'te faiz indirimi yok. Yani faizi de arttırmaya devam edeceğiz. Sinyalleri geldi. Hepsini detaylandıracağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Tunç Şatıroğlu ile başlayalım. Aslında sizin söylediğinizin aynısını söylüyor. Sermaye kontrolü olarak nitelendiriliyor bu verilen kararı. Sermaye kontrolü uygulaması rezerv şüphesi de yarattı. Kur bir anda buna bağlı olarak sıçrayabilir de diyor. Siz buna katılır mısınız?
Evet, buna katılıyorum. Gün içerisinde baskılamalar yapılıyor ama bu sermaye kontrolü ihracatı genel anlamda baktığınız zaman ihracatı düşürecek bu olay. Çünkü imalat sanayide daralma meydana getirecek ithalatta. Dolayısıyla rezervlerde de ciddi sıkıntı yaratacak. Ocak, Şubat'ta da ciddi ödemeler var. Merkez Bankası buna hazırlık yapıyordu. Bu ödemeler ne şekilde nasıl karşılanacak bunu hep beraber göreceğiz. Ama bir sıkışıklık olacağı kesin. Yani dün de söylediğimiz gibi zaten BOTAŞ ödemeleri olmasaydı zaten sıkışmıştık. BOTAŞ ödemesi ertelenmeseydi 20 yapı zaten çok müthiş bir rezerv eksikliği olacaktı.
Ertelememiş olsun.
Önümüzdeki dönemde bu rezerv eksilmesi daha da fazla artacak. Niye artacak? Söyleyelim. Yani Türkiye'nin en çok ihracat geliri, en çok döviz kazandırıcı işlemleri nedir? İhracat.
Evet.
Bunun tartışma bir tarafı yok. Peki ihracatta imalat sanayi daralma yaşadığı zaman ihracatta azalma olmayacak mı? Onda da azalma olacak. Dolayısıyla oradan zaten düşecek. Bir de piyasayı sıkıştıracak. Şimdi insanlar endişe ettiğim benim endişem şu. İnsanlar paniklerse dövizini bankalardan çekebilir. Bu ciddi sıkıntı yaratır.
Hı hı.
Bu Merkez Bankası'nın rezervinde kullanabileceği rezervi de azaltır. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu anlamda dövizde bir zıplama olabilir.
Evet.
Zaten kapalı çarşı piyasasındaki döviz fiyatları bankalardan çok daha yüksek. Çok ciddi anlamda yüksek.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada bir döviz sıkıntısı zaten yaşanabilir. Dış borçlanma zaten çok pahalı bir hale geldi. Burada efektif anlamda bir sıkıntı yaşanabilir. Enflasyonun düşük açıklanması da zaten Bu işi çözecek bir durum değil. Yani sünni olarak yapılan işlemlerin hiçbirisi reel ekonomiyi olumlu etkilemiyor. Bilakis psikolojik olarak insanları olumsuz etkiliyor. Güvenini azaltıyor. Çünkü güven azalttığı zaman iş sıkıntımız zor.
Evet. Zaten 1 Ocak'tan bugüne 6 kuruşluk bir fark var dolarda. Her gün böyle neredeyse 1 kuruş 2 kuruş arttırmaya gidiyor. Peki bunun nedeni ne? Böyle birazcık salmaya mı başladılar? Azıcık ihracatçıyı mı sevindirelim diyorlar? Gerçi bu rakamlarla da ihracatçının çok sevineceği rakamlar da değil herhalde ama.
Evet. O da işte ihracatçıyı tatmin edecek rakamlar değil. Şimdi ihracatçı zaten kurdan zarar ediyor.
Hı hı.
Hani rekabetçi kur olmuyor çünkü piyasa koşullarına göre enflasyona kur belirlemiyorsun. Dolayısıyla rekabetçi edemiyorsun. Bunu reel efektif kurda da görüyorsun. Son 6 ayda Türk lirasının değerlenmesi %14,5 olmuş enflasyonla ve diğer ülkelere kıyaslandığın zaman. Reel efektif kur da 55,4'e kadar indi. Bu ne demek? İthal mallar Türkiye'ye girişi ucuzladı ama bu sefer de dövizi kısıyorsun ithal mal girmesin diye. Bu ne yapıyor? Sanayiciyi etkiliyor. Yani Türk lirasının değerlenmesi dışarıdan ithal ettiğin malları ucuzlatıyor, içeride ürettiğin malı pahalandırıyor buna karşılık. Rekabet gücünü azaltıyor. Çünkü bu çok ciddi sıkıntı demek. İhracatın zaten ağlamasının sebebi bu. Türk lirasının %14,5 değerli kalması enflasyona karşısında, diğer para birimleri karşısında zaten ihracatçıyı zaten sıkıntıya sokuyor. Yani bunu da ne yapıyorlar? KGF ile falan ucuzlatarak yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani önümüzdeki dönem ciddi anlamda sıkışık, daha sıkışık günler gelecek maalesef. Öyle görünüyor. Şu an gidişat o.
Evet. Peki bankalara bugün bir yük daha bindi. Bu da şu, enflasyona endeksli tahvillere yeni bir tırpan yaptılar. Yine TÜFE'ye endeksli kıymetlere uygulanan iskonto %60'tı. %60'tan %70'e yükselttiler. Banka tarafından bakacak olursak ya da bizi nasıl etkileyecek bir şey?
Şimdi bankaların karları yüksek çıkıyordu. Şimdi bankaların karlarına da tırpanlama getirdiler.
Hı hı.
Dolayısıyla bankalarda artık Merkez Bankası'ndan para alıp hazineye sattıkları tahvilleri, hazineden aldıkları tahvilleri, yani hazine finansman yapıyorlardı. Orada da karlılık yüksek görünce onu da tırpanlamaya başladılar. Bir senedir niye bunu yaptınız o zaman? Şimdi orada da bankanın karlılığı düşük görecek. İşte bankalara bu şekilde yüklenmesi yanlış. Sebebi şu. Yani bankaların öz kaynakları güçlü olmak zorunda. Uluslararası rasyoları, öz kaynak, yabancı kaynak rasyosunu tutturmak zorundadır.
Hı hı.
Bunu tutturamadan sıkıntıya düşer çünkü. Bunu da tutabilmek için bankanın karlılığının devam etmesi gerekiyor enflasyon karşısında. Gerçek enflasyonu da açıklamıyorsun. O zaman bankaların sermayeleri erimeye başlar ki bu çok ciddi sıkıntı demek önümüzdeki dönem için.
Evet.
Yani umarım bunu yapmazlar. Bankaların sermayelerini, öz kaynaklarını zayıflatmaz. O zaman ciddi sıkıntı doğar. Çünkü finansal sıkıntı hepsinden beterdir. Yani bir anda sarar alev gibi.
Peki işte %25 gelmişti, sonra müjde verildi, bir %5 daha yapıldı. Ben yine bekliyordum bir %5 ama o gelmedi.
%30 civarı olur demiştik. <laughs>
Herhalde bu kadar yeter dediler artık ama yani iğneden ipliğe her şeye zam gelmeye başladı. Yumurtaya geldi, ete geldi, tütüne, sigaraya geldi, alkole geldi. Pasaport ücreti 1478 liraydı, bir anda 3295 liraya yükseldi. Yani hani gerçekten korkunç zam yağmuru geliyor. Peki bu nereye kadar gidecek? Hadi marketleri frenlediler gibi görünüyor. Bütün marketler işte uzun bir süre zam yapmayacağız. Hatta indirim yaptılar böyle birkaç bin ürünle falan ama ne diyeceksiniz?
Şimdi Ebru Hanım, zorlamayla maliyetler düşmüyor.
Nereye kadar gidecek bu iş?
Marketlere şimdi düşürdün. Marketler Ocak ayında yapamayacakları, enflasyon kaynaklı yapamayacakları zamları ne yapacaklar? Şubat'ta, Mart'ta yapacaklar. Nereye kadar tehdit edeceksin? Ya tehditle enflasyon düşmüyor.
Evet.
Biz ne dedik? Dedik ki geçtiğimiz yaz sonu maliyetlerdeki artışlar kışa doğru gıdalara ve diğer ürünlere yansımaya başlayacak dedik. Şimdi o maliyetler geldi, çattı. Şimdi ne oldu? Et süt fiyatları arttı. Niye? Çünkü eti süte yem veren firmaların maliyetleri arttı. Niye? Çünkü gübre fiyatları arttı. Çok açık. Bunun tartışma bir tarafı yok. Adam orada maliyetleme yaptı. Şimdi ne oldu bunlar? Şimdi hayvanlara verilmeye başladığı zaman fiyatlar yükseldi. Yem fiyatları, yulaf fiyatları vesairesi. Ne oldu? Onların maliyetleri arttı. O da ete süte yumurtaya yansıdı. Bunun kaçınılmazdı zaten. Önümüzdeki dönemde daha da gelecek. Niye? Çünkü geçen seneki gübre fiyatlarındaki, maliyetlerindeki artış, nakliye fiyatlarındaki artış çok yüksekti. Elektrik de çok yüksekti.
Evet.
Şimdi bir mal tarladan çıkıp da doğrudan gelmiyor ki, soğuk hava depolarına giriyor. Orada enerji tüketiliyor. Bunlardaki artışlar.
Gerçi Cumhurbaşkanı iki ay onun da zamlanmayacağını söylemişti ya geçtiğimiz günlerde gübre fiyatlarına zam gelmişti.
Ama o işte geçmişte zamlamaması lazımdı. Geçmişte yapılan zamlar şimdi maliyet olarak bindi.
Hı hı.
Şimdi yapmayacağım artış önümüzdeki yaz sonunu etkileyecek. Çünkü saklama maliyetleri önümüzdeki yaz sonu etkileyecek.
Daha fazla.
Şimdi yaptığın indiriş ya da yapmayacağın artış. Ama geçmişten gelen maliyetler şimdi yansıyacak. Kaçarın yok yani. Niye %136 maliyet enflasyonu açıklıyorsun? 84,5'a 64,5'a karşılık. Arada iki kattan fazla fark var.
Evet.
Enflasyonu ikiye katlasan, kendi açıkladığı enflasyonu ikiye katlasan 64'ten %128, %129 eder. Ama öbür taraftan adamların artışı %136. Sen kendin açıklıyorsun. Hani şu burada da kimse inanmıyor da o enflasyona. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde enflasyon artacak. Buradaki özet şu. Şunu söyleyeyim. Enflasyonun maliyeti düşük maaşlı emekli, düşük maaşlı memura ve düşük faizli mudiye mevduat sahibine yıktılar.
Hı hı.
Olay bu.
Evet.
Önümüzdeki dönemde bu daha da devam edecek. Onun için diyoruz ki Mart'tan itibaren ciddi bir fakirlik gelecek diyoruz. Zaten kendi yaptığı konuşmalarda da diyorlar ki eğer ücretteki artış enflasyon karşısına gelirse yıl ortasında yeniden gözden geçirebiliriz. Buna umarım ihtiyaç kalmaz diyorlar.
Hı hı.
Zaten bunlar da bu demek şu demek, bizim açıkladığımız rakamlar çok inandırıcı olmayabilir. Biz de çok inanmıyoruz. Yazın tekrar bu maaşları gözden geçireceğiz demek. Yani demek ki enflasyon düşeceğine kendileri inanmıyorlar. İnanmayınca ne olur? Marketleri tehdit ediyorsun. Marketler şimdi yapmazsa maliyetleri sonra nasıl karşılayacak? O zaman önümüzdeki ay iki artış beraberinde gelecek. Buradaki asıl olan şey, yine söylüyoruz, mali disiplini sağlayıp maliyetleri düşürmen lazım.
Evet.
Maalesef para saçmaman lazım.
Böyle tedbirlerle çözülebilecek bir durum.
İşte para saçıyorsun yani. Saçtığın her paranın bir maliyeti var. O maliyet matbaada basın maliyeti değil. Ekonomik karşılığı olmadığı zaman bu çarpan etkisi de 1'e 2, 2,5, 1'e 3 oluyor.
Hı hı.
Enflasyon maliyeti. Sen istediğin kadar düşük açıkla. İnsanlar cebinden çıkan paraya bakıyor. Cebinden para insanların çıkan para çok daha yüksek. Dolayısıyla insanlar diyoruz ki paranız olduğu an gidin mala yatırın. Bir gün bile karşısında zararınız. Çünkü günlük enflasyon var Türkiye'de.
Evet.
İstediği kadar 64,5 lira. Şu an hiperenflasyon, 3 tane enflasyonlar var realde gerçekten. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hani kurda da patlama yaşanabilir, ne kadar dayanacaklarını bilemiyoruz rezervde. Ama baktığın zaman uluslararası piyasalarda da enflasyon korkusu var. Fed'in tutanaklarına baktığın zaman orada da çok ciddi enflasyon korkusu var. Adamlar halen diyor işte enflasyondaki şeylerine baktığın zaman, en önemli açıklamalara baktığın zaman insanların orada ciddi sıkıntı var. Ne diyor mesela? Size söyleyeyim. Şeyde Fed'de baktığın zaman diyor ki enflasyon hala en önemli ve en güçlü risk.
Hı hı.
Bunun için faiz artışına devam edeceğiz. Hatta 2023'te faizle enflasyona bir dönüş olsa dahi faiz düşürmeyeceğiz diyor. Hani adamlar hala faizden enflasyondan korkuyor. Çok ciddi korku.
Evet.
Hani şu ankilerin geçici olma ihtimalinin son derece yüksek olduğundan bahsediyorlar. Bütün Fed üyeleri, Fed'in meclisi, Açık Piyasa Komisyonu meclisi bunu söylüyor. Bunu biz söylemiyoruz ki. Bütün dünyada enflasyon korkusu varken sen ben enflasyonu çekeceğim, hedeflerim şuraya geldi, bu oldu falan. Bir an böyle %20'lik falan rakamlar inandırıcılığı yok. Kimse dalga geçmesin yani insanlar. Dolayısıyla bu kura çok ciddi baskı yapacak. Dünya piyasalarında altına çok ciddi baskı yapıyor. Altın fiyatlarına çok ciddi baskı yapıyor. Altın bak sürekli yükseliyor. Ons altın yükseliyor. 1800'lerin üzerine geçti. 1800, 1900'lere doğru gidiyor. Önümüzdeki günlerde daha da fazla gidecek. Gümüş fiyatları da gidecek. Yani sırf kaygı bizde değil. Bütün dünyada kaygı var zaten. Sen şimdi bu kaygıyı görmüyorsun, ben bunları yapacağım. Yapamazsın abi. Yaparsan çökersin. Özeti bu. Yaparsan çökersin yani.
Evet.
Dolayısıyla bizim temel ekonomik reformları yapmamız gerekiyor. Mali disiplin sağlamamız gerekiyor. Başka yolu yok. Yoksa gerisi hepsi lafı güzel.
Evet.
Bundan sonra üzgünüm ama Mart'tan itibaren çok ciddi pahalılık geliyor. Nasıl engelleyeceksin? Tehdit edeceksin firmaları. Nasıl yapacaksın?
Tehdit de nereye kadar götürüyor?
Firmalar mal bulandıramayacak. Çünkü enflasyon karşısında sermayesi gelecek, daha az mal getirecek. Daha az mal getirecek zaman o da pahalanacak. Nasıl yapacaksın? Hadi söyle bana. Ben sürekli para satacağım. Bununla yürüyeceğim. Nasıl yürüyeceksin? Mümkün değil ki.
Evet.
Evet, bugünlük sizi bu kadar sinirlendirdik. Yeter o zaman. Çok teşekkür ediyorum size. Hem de bizi izleyen izleyicilerimize yarın görüşmek üzere diyorum.
Rica ederim.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.